İkiler çarpım tablosunu kolay ve hızlı bir şekilde öğrenme pratikleri. 2 kere 1, 2. 2 kere 2, 4. 2 kere 3, 6. 2 kere 4, 8. 2 kere 5, 10. 2 kere 6, 12. 2 kere 7, 14. 2 kere 8, 16. 2 kere 9, 18. 2 kere 10, 20. 2 kere 1, 2. 2 kere 2, 4. 2 kere 3, 6. 2 kere 4, 8. 2 kere 5, 10. 2 kere 6, 12. 2 kere 7, 14. 2 kere 8, 16. 2 kere 9, 18. 2 kere 10, 20. 2 kere 1, 2. 2 kere 2, 4. 2 kere 3, 6. 2 kere 4, 8. 2 kere 5, 10. 2 kere 6, 12. 2 kere 7, 14. 2 kere 8, 16. 2 kere 9, 18.